O ilk 30 sene böyle arızasız geçmiş de Seyyidina Hazreti Ali'nin, belki Hazreti Osman'ın Sadri Sani deniyor siyerde. İkinci fasıl. Şimdikiler gibi olmasa bile yine bir hercümerç yaşanıyor. Yani o en güzide, en mümtaz insanlar arasında bile o türlü şeylerin cereyan etmesi bize gösteriyor ki bu ölçüde imana, izana, yakine, tevekküle, teslime sahip olmayan insanlar arasında haydi haydi bu meseleler olacaktır. İnsanlığın iftihar tablosu malum Kitab-ül Fiten vel Melahide, ahir zamanda cereyan eden hadiseleri anlatmak suretiyle tabiatı beşeriyenin her zaman o türlü şeylere açık olduğuna vurguda bulunuyor. Ve bize tembihte bulunuyor. Temkinli olun, yani bunlar olacak diyor. Şimdi bir şeyin karşınıza ne türlü çıkacağını kestiremeyince belki olumsuz şeyse onu savma adına da strateji oluşturamazsınız. Bir taktiğiniz olamaz. Bir savma mevziniz, bir taviyeniz olamaz. Ama şöyle böyle, yani siz diyelim ki bela ve musibetin onda beşliğini böyle düşünürsünüz, tahmin edersiniz, bu bile bir kârdır. Karşınıza onda onluk bir şey çıkar. Fakat yine meselenin yarısını savmuş olursunuz. Bu izahlara biraz yer vermek lazım esasen meseleyi belki bu hususlara bina etmekte yarar var yani kısmen böyle rahat ederiz. Mesela